Arkadaşlarım merhaba. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlerle fonksiyonlarda örtenlik, birebirlik durumlarında arkadaşlar kaç fonksiyon yazılabiliyor onun hakkında bir çalışma yapalım diye düşündüm. Özellikle örten fonksiyon sayısı arkadaşlar zor. Geçenlerde denemenin bir tanesinde gelmişti ve birçok öğrencimiz yanlış yapmıştı. Ben de özellikle son iki sorumu örten fonksiyona ayırdım arkadaşlar. Şimdi sorulara başlayalım isterseniz. İlk sorumuz birebirlikle alakalı bir soru tipi. Sorumuz şöyle. A ve B kümeleri verilmiş. A'dan B'ye bir fonksiyon tanımlanacak. Bu fonksiyon birebir olacak ve benim şartlarım var arkadaşlar. Şartım şu ki f1 3 olacak ve f4 8 olacak arkadaşlar. Zaten şekilde göstermiş. Arkadaşlar birebir fonksiyon demek her eleman farklı yere gidecek demek arkadaşlar. Şimdi buradan yapacağımız şey 2'nin gidebileceği kaç yer var arkadaşlar? 1, 2, 3, 4 yer var. 2 için 4 durum var. 3 için arkadaşlar bir tanesi dolacağı için 3 durum kalacaktır. Cevabımız 12'dir arkadaşlar. Gayet kolay bir sorudur. Zaten fonksiyon sayısı böyle bulunuyor arkadaşlar. Herkesin kaç yere gidebileceğini bulup çarpıyoruz. İkinci sorumuzda arkadaşlar. A ve B kümeleri yine verilmiş. Ve burada okuyoruz arkadaşlar. Her K eleman A için A'dan B'ye K artı FK küçük eşit 10 şartını sağlayan kaç farklı f fonksiyonu tanımlanabilir demiş arkadaşlarım. Şimdi bu soru için yapacağımız şeyler şunlar. K yerine arkadaşlar sırasıyla 1, 2, 3, 4, 5 vereceğim arkadaşlar. Yazıyorum. 1 artı F1 küçük eşit 10 olmalı. Yani F1 küçük eşit 9 olmalı. Hepsi için yaparsam arkadaşım 2 artı F2 küçük eşit 10. Yani F2 küçük eşit 8. O halde nasıl gideceğini anladım. F3 küçük eşit 7. F4 küçük eşit 6 ve F5 küçük eşit 5 olacak arkadaşlar. Bakınız 1'in gidebileceği yer neresi arkadaşlar? Bakın 1 9'dan küçük her yere gidebilir. O zaman 4'e de 5'e de 6'ya gidebilir arkadaşlar. O halde 1 için 3 durum var. 2 için o da 8'den küçüğe gidecek arkadaşlar. 3 durum var. 3 için 7'den küçüğe gidecek. 3 durum var. 4 için yine 3 durum var. Neden? 6'ya eşit de olabilir. 6'dan küçük de olabilir. Ama 5 için arkadaşlar 2 durum söz konusu. O yüzden bunların hepsini çarparız arkadaşlar. Bu da 162 yapıyor arkadaşlarım. Durum bundan ibaret. Bir diğer soruda arkadaşlar yine A ve B kümeleri verilmiş. F1 eşittir A olacak ve F2 C olmayacak şekilde kaç farklı F fonksiyonu vardır demiş arkadaşlar. Bakın birebir dememiş. Şimdi 1'in gidebileceği yer bir tane. Zaten A'ya gidecek. Bunu yapacak bir şey yok. 2 arkadaşlar C'ye gidemezmiş. O halde 2'nin gidebileceği 1, 2, 3, 4 yer var arkadaşlar. O halde 2 için 4 yer var. 2'yi hallettik arkadaşlar. 3 için şimdi 3 için bir koşul yok arkadaşlar. Birebir demiyor zaten. O halde 5'ine de gidebilir arkadaşlar. 3 5 yere gidebilir. 4 de 5 yere gidebilir. O halde cevabımız 100 çıkar arkadaşlar. 1 için aslında bir yer var. Onu da yazsak bir şey değişmez zaten. Bunu biz seçmedik. Bu da gayet gördüğünüz gibi kolay bir soru oldu.
Bir diğer soruya bakarsak arkadaşlarım. Yine A'dan B'ye fonksiyonu verilmiş. Bu sefer arkadaşlar FA negatif olacak, FD pozitif olacak ve FM daha da büyük olacak FD'den demiş. Bu şekilde kaç farklı birebir fonksiyon yazılabilir? Arkadaşlar şimdi olayı anlayalım. A'nın gideceği şey arkadaşlar sıfırdan küçük olacak. Yani bu ikisinden birine gidecek. Yani A'nın gidebileceği iki yer var. İki durum var. A arkadaşlar bunlardan birine gitti. Çünkü 1'e 1 dediğim için bir daha gidemeyeceğim. Şimdi D ve M'ye bakalım. Sonra diğerlerini göndeririz. D ve M arkadaşlar bu 4 sayıdan ikisine gidecekler. Şimdi bu kısım önemli. Hem D hem M bu 4 sayıdan ikisine gidecek. Peki nasıl gidecekler arkadaşlar? Mesela D 4'e gidebilir mi? D 4'e gitse M daha büyük bir sayıya gitmek zorundaydı. Gidemez. M'nin gidebileceği bir yer kalmıyor. Bu durumda arkadaşlar ne yapabilirim? D ve M için durumları yazabilirim. Tabii ki kısa yolum var ama önce bir genel olayı görelim. D 1'e giderse M 2'ye gidebilir. D 1'e giderse M 3'e gidebilir. 1'e giderse 4'e gidebilir. 2'ye giderse 3'e gidebilir. 2'ye giderse 4'e gidebilir. 3'e giderse 4'e gidebilir arkadaşlar. 6 durum var. Demek ki D ve M için arkadaşlar 6 durum varmış. Bakın bunu böyle bulmamız uzun oluyor. Bunun yerine şunu yapabiliriz. Madem bu 4'e gidecekler arkadaşlar, 4'ün ikilisi yaparım. 6 tane ikili var. Bakın ikilinin birini seçtiğiniz zaman artık kimin kime gideceğini biz belirleyemiyoruz. Mesela siz 2 ve 3'ü seçmiş olsanız D küçük olan 2'ye, M büyük olan 3'e gidecek. Yani 6 tane durum direkt ikililerden gelir. Tekrar çarpı 2 falan yapamayız zaten. Öyle bir şansımız yok. O yüzden bunu da hallettik. Geriye ne kaldı arkadaşım? Geriye B kaldı, C kaldı ve E kaldı arkadaşlar. O halde B'nin gidebileceği kaç yer var arkadaşlar? Şimdi D ve M iki yere gitmiş olsunlar. Bu durumda arkadaşlar boşta kalan kimler kaldı? Bakınız 1, 2 ve 3 yer boşta kaldı arkadaşlar. O halde B'nin gidebileceği 3, C'nin gidebileceği 2 ve E'nin gidebileceği arkadaşlar 1 yer var. Ve bunların hepsini çarpacağız arkadaşlar. 6, 36, 72 tane arkadaşlar bu şarta uygun fonksiyon yazılabilir. Bir diğer soruya bakmak istersek yine A ve B kümeleri verilmiş. Bu sefer fonksiyon sayısını sormuyor arkadaşlar. A'dan B'ye tanımlanan fonksiyonların kaç farklı görüntü kümesi vardır? Şimdi bu olayı anlayalım. Burada 1, 2, 3 var. Burada da 5, 6, 7, 8, 9 var. Mesela 1 5'e gitse, 2 5'e gitse, 3 6'ya gitse arkadaşlar görüntü kümesi ne oluyor arkadaşlar? 5 ve 6 oluyor. Peki başka bir senaryo düşünelim. 1 6'ya gitsin, 2 5'e gitsin, 3 de 6'ya gitsin. Görüntü kümem yine 5 ve 6. O yüzden bunları ayrı ayrı saymayacağım arkadaşlar. Yani bunlar tek bir görüntü kümesi oluyor. O yüzden fonksiyon sayısını sormuyor. Şimdi düşünüyoruz. Görüntü kümesi dediğimiz şey gittiğimiz elemanlar. Görüntü kümesi kaç elemanlı olabilir arkadaşlar? Mesela hepsi ayrı ayrı giderse 3 elemanlı olabilir.
İşte deminki gösterdiğimiz şekilde arkadaşlar 2 elemanlı olabilir. Ya da ne olabilir arkadaşlar? Hepsi aynı yere giderler. Mesela hepsi 8'e gitti diyelim. O zaman görüntü kümem 1 elemanlı olur. O halde 3 tane durum var arkadaşlar. Üçünü de incelemem lazım. Hepsi bir elemana giderse, hepsi aynı elemana giderse arkadaşlar zaten 5 tane fonksiyon var. 5 tane görüntü kümesi yazabiliriz. Hepsi 3 elemana ayrı ayrı giderse, yani hepsi ayrı giderse o zaman ne yaparız arkadaşlar? Bu 5 elemandan 3'ünü seçeriz. O üçlüler içerisinde 10 tane durum var. Her biri bir görüntü kümesi olabilir. 2 eleman içinde arkadaşlar 5'in ikilisi yapacağız. 2 eleman seçeceğiz. O iki elemana varacaklar. Toplarsak arkadaşlar 25 farklı görüntü kümesi yazılabilir. Şimdi son iki sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Bunlar ÖRTEN fonksiyonu alakalı. En çok yanlış yapılan arkadaşlar soru tiplerinden bir tanesi bu. Şimdi A'dan B'ye kaç tane ÖRTEN fonksiyon vardır diye sormuş arkadaşlar. Burada 4 eleman, burada 3 eleman var. Ne yapayım? Hocam ne yapayım? Çocuklar diyor ki hemen öğrenci. Hocam diyor bu 3 yerden bir yere gitsin. Bu diyor 2 yerden bir yere gitsin. Bu diyor bir yerden bir yere gitsin arkadaşlar. Bu da diyor istediğine gidebilir artık, hiç önemli değil diyor. 3 tane yerden birine gitsin. İşte 18 diyor mesela. Geçen de bir denemede vardı. Şıklarda 18'de vardı arkadaşlar. Bayağı bir öğrencimiz yanlış yapmış. Ne yapacağız arkadaşlar? Bakın burada bir yanlış yapıyoruz. Şimdi buradaki yanlışı anlamaya çalışalım. Yanlış anlarsak zaten sorunun çözüm yöntemini kendinden bulabiliriz. Şimdi bakın burada 4 eleman 3 eleman varsa işte mecburen şöyle olacak. 2 tane eleman 1 1 giderken arkadaşlar. 2 tane eleman 1 1 giderken 2 tanesi de birlikte gidecekler. Aynı yere gidecekler. Şimdi bu durumu anladık. Şimdi bakınız böyle bir şemada önce A, B, C'yi götürürsem sonra D'yi götürürsem o ikili gidecek olan hep D oluyor arkadaşlar. D ile B mesela bu şekildeki şemada D ile B ne yaptı? Aynı yere gitti. Biz hep D ile B'nin mi birlikte gitmesini istiyoruz? Mesela A ile B aynı yere gitseler olmuyor mu? Bunları saymadık arkadaşlar. O zaman burada baştan bir sayma çeşidi düşünelim arkadaşlar. Bu şekilde yapmayalım. Olaya şöyle bakalım arkadaşlar. Bu 4 elemandan ikisi bir yere gidecek. Diğerleri tek tek gidecekler. O zaman bu 4 elemandan arkadaşlar ikisini seçelim. Şunu çizelim arkadaşlar. Bu yanlış olduğunu söyledik. İkisi seçtik. Mesela diyelim ki B ile C'yi seçtim mesela. B ile C ne yapar arkadaşlar? 3 elemandan birine gider. Çarpı 3. Gitsin birine işte. Mesela M'ye gitsinler ikisi de. Geriye 2 elemanım kaldı. A ve D 2 tane yerim kaldı. A'na gidebilecek arkadaşlar 2 yer var. D'nin gidebileceği arkadaşlar bir yer var. O yüzden totalde arkadaşlar 6 çarpı 6'dan 36'dan arkadaşlar ÖRTEN fonksiyon yazılır. Doğru cevap D şıkkı olmalıdır. Yani önce nasıl gideceğimizi karar verelim. Arkasından hesap yapalım. Bu işlerde önce hesaba hemen girmeyelim. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Bu sorunun aynısı. Sadece sorumuzu şöyle değiştiriyorum. A kümesi 5 elemanlı olursa acaba B kümesi 3 elemanlı olursa acaba kaç tane ÖRTEN fonksiyon yazabiliriz? Şimdi onu hesaplayalım.
Şemamızı çizdik arkadaşlar. Şimdi A'da 5, B'de 3 eleman var. Şimdi ÖRTEN olması için yine açıkta eleman kalmaması lazım. Şimdi demek ki yaptığımız hatayı yapmayacağız. İlk başta durumları anlamaya çalışalım. Hangi durumda ÖRTEN olur? Mesela A buna, B buna, C buna gitsin. D ve istediğine gider derim ama onu dediğim gibi yanlış yapıyordığımızı söylemiştik. Mesela şöyle olsun. Ne oldu arkadaşlar? 3 tanesi bir yere gitti. Bir elemana. Diğer kalan birer tanesi arkadaşlar birer elemana eşleştiler arkadaşlar. Bu durumda arkadaşlar böyle bir ihtimal olabilir. Peki başka hangi ihtimal olabilir arkadaşlar? Mesela şöyle bir şey olamaz mı? İki tanesi bir elemana varır. Diğer iki tanesi başka bir elemana varır. Bir tanesi de bu elemana varır arkadaşlar. Bu da ihtimal dahilinde. İki tanesi bir eleman. Bir eleman. Yine iki tanesi bir eleman. Bir tanesi de arkadaşlar bir elemana varır. Yine 3 elemanı aşağı doldurabiliriz. Başka da ihtimal yok. Yine bakabiliriz. Bu durumda arkadaşlar ne yapacağım? Şimdi ilki biraz daha kolay. Ne yapacağım? 5 elemandan 3'ü seçeceğim arkadaşlar. Şuraya yazıyorum. 5'in üçlüsü. Seçtim. Hangi üçünü seçtim? Mesela şu üçünü seçtim diyelim. Bu üçü gidecek. Nereye gidecek arkadaşlar? K, L, M'den birine gidecek. 3 tanesinden gidip birine gidecek. Geriye D ve E kaldı. D'nin gidebileceği 2 yer. E'nin gidebileceği bir yer var arkadaşlar. Buradan 10 çarpı 6'dan 60 tane durum var. Şimdi geldik buna arkadaşlar. Bu biraz daha karışık. İki tanesini arkadaşlar seçeceğim. Hangi ikisini seçeyim? 5'in ikisini seçtim arkadaşlar. 5'in ikisini seçtikten sonra arkadaşlar ne yapıyorum? Bunu gönderiyorum. Üçünden bir tanesini gönderdim. Şema olarak gösterirsem şu ikisini seçtim arkadaşlar. Bunu bir yere gönderdim. Daha sonra geriye 3 eleman kaldı arkadaşlar. Bu 3 elemandan da ikisini seçeceğim. Diyelim ki şu ikisini seçtim. Bunu da bir yere göndereceğim arkadaşlar. Geri kalan bir tanesi arkadaşlar bir yere gidecek. Şimdi burada bir duralım. Bu işlemde bir tekrar söz konusu mu? Bakınız şimdi burada aynı eleman, aynı sayıda eleman seçersek, iki eşer eleman seçersek arkadaşlar burada tekrar durumu söz konusu. Bunu başka bir videoda yine anlatayım arkadaşlar. Ne demek hocam bu? Bakınız önce 5'in ikisi AB'yi seçtik biz. AB'yi gönderdik. Sonra CD'yi seçtik. CD'yi gönderdik. Değil mi? Peki ilk başta 5'in ikilisi arkadaşlar CD olsaydı, CD'yi gönderseydik. Sonra 3'ün ikilisi AB olabilir. Onu gönderebilirdik. Yani aynı şeyleri ikişer defa saydık. O yüzden bu bulduğumuz sonucu arkadaşlar 2'ye böleceğiz arkadaşlar. Durumumuz bu durumda arkadaşlar ne oluyor? 10 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 2 durumu vardı arkadaşlar. 2'nin bir tanesi gitti arkadaşlar. Buradan da 90 tane durum geldi. 60 durum burada, 90 durum arkadaşlar. Toplamda 150 tane ÖRTEN fonksiyon yazılır arkadaşlar. ÖRTEN fonksiyonun mantığı bu şekildeymiş. Önce şemayı belirliyoruz. Arkasından da arkadaşlar götürüyoruz, çarpıyoruz, işlemi buluyoruz arkadaşlar. Şu kısım önemli. A, B, C, D kısmı. Bunu başka bir videoda tekrar anlatayım. Hemen değineyim isterseniz kısaca.
Şöyle bir soru tipi vardı hatırlayınız. 4 kişi vardı. Bu 4 kişiden ikisi İstanbul arkadaşlar. İkisi Ankara'ya gidecekmiş. Kaç şekilde gidebilir demiştik. Bir tane böyle soru tipi vardı. Bir de aynı sorunun şu şekilde bir versiyonu vardı. 4 kişi arkadaşlar ikişer kişilik, ikişer kişilik iki gruba ayrılacak. Kaç şekilde ayrılabilir diye. Mesela bu soru kolay. 4'ün ikilisi, ikisi İstanbul'a gitsin, ikisi Ankara'ya gitsin. 6 ihtimal var arkadaşlar. Burada ise arkadaşlar 4'ün ikisi deyip 2'nin ikisi dediğimiz zaman arkadaşlar olmuyor. Şimdi bunun olmadığını hemen bir hızlıca gösterelim. Bakın burada İstanbul ve Ankara yazdığımız zaman bu 6 ihtimal neler? A ve B İstanbul, C ve D Ankara, A ve C İstanbul, B ve D Ankara, A ve D İstanbul, B ve C Ankara olur. Bir de bunlar yer değişir arkadaşlar. C, D, A, B, B, D, A, C ve B, C, A, D olur. 6 ihtimal var. Peki ikişer kişilik iki gruba ayrılacak dediğimiz zaman grubun özelliği var mı? Yok. Yani her grubun bir adı yok yani. O yüzden özel bir durum olmuyorsa arkadaşlar A, B ve C de ayrılır. A, C ve B de ayrılır. A, D ve B, C ayrılır. Arkadaşlar yer değişikliği yaparsak aynı şeyler olmuş olur. O yüzden burada gruplar özdeş olduğu için iki tane grup olduğu için iki faktörü arkadaşlar böleceğiz. O yüzden bunun cevabı 3 olacak. Demek ki 2'ye bölme nedenimiz arkadaşlar buydu. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Yine yorumlarda yazarsanız bunun hakkında yine değiniriz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.